Tekirdağ'ın Süleymanpaşa ilçesinde Yahya Beyatlı Kültür Merkezi'nde baharın müjdecisi Nevruz Bayramı kutlandı. Nevruz Bayramı'na İl Kültür Turizm Müdürü Ahmet Hacıoğlu, Azerbaycan Kültür ve Yardımlaşma Derneği Başkanları ve çok sayıda vatandaş katıldı. Gerçekleştirilen etkinlikte, Nevruz Ateşi, Örs Çekiç Demir Dövme Ritüeli, renklendirilen yumurtalar, halk oyunları gösterileri ile yer aldı.
Mübarek olsun. Bayramlar güzel, elimi Əziz bayramı, desin ürəkdən qoy desin. Tamam oğlum, vereceğiz zaten. Əziz bayramımız mübarək olsun. Qoy desin ürəkdən, qoy desin hamı. Novruz bayramımız mübarək olsun. Mübarək olsun, mübarək olsun. Əziz bayramımız mübarək olsun. Mübarək olsun, mübarək olsun. Novruz bayramımız mübarək olsun, mübarək olsun. Mübarək olsun, mübarək olsun. Əziz bayramımız mübarək olsun. Seven yana, xoş ətir yayılır bu şirin cana. Ey maşallah. Xoş ətir yayılır bu şirin cana. Novruz xoş gəlibdir Azərbaycana. Novruz bayramımız mübarək olsun.
Program sonrasında Tekirdağ İl Kültür Turizm Müdürü şöyle konuştu.
Nevruz Bayramı bizim açımızdan bildiğiniz gibi Ergenekon'dan çıkışı ifade eder. Yani Çinlilerle yapılan savaştan sonra dağlara sığınan Türkler 400 sene boyunca orada çoğalırlar ve 400 bin mızrağa ulaşınca artık yerine sığamazlar ve bir çıkış ararlar. Bu çıkışı da bir madencinin vasıtasıyla bir Börteçine isimli bir kurdun marifetiyle yolu bulurlar ve tekrar dünya sahnesinde, tarih sahnesinde yerini alırlar. Bu manada hem yeni gün demek, hem yeni bir mevsim demek, hem de yeniden bir diriliş demektir bizim açımızdan. Kutlu olsun, mutlu olsun.
Evet. Nevruzumuz kutlu olsun.
Eyvallah.
Her